Her maça. 2001-2002 sezonu aldı takımı ne hale getirdi? Yapmayın etmeyin.
Ya bir şey söylemiyoruz biz.
O takımı ya Sebastian Perez diye bir adam vardı 3.
Bakın.
Galatasaray için.
sınıf.
Şimdi bak biz Lucescu'yla bir şey demiyoruz.
Galatasaray için.
Tabii tabii.
Önümüzdeki sene şeyi aldı. Bugün Lucescu bakın ben Fatih Terim'i çok severim. Fatih Terim mi Lucescu, ben Fatih Terim derim. Ama bugün uluslararası standartlarda Lucescu Fatih Terim'den daha üstte bir teknik adam haline geldi. Shakhtar'daki istikrarlı başarısı.
Hayır gelmedi.
Ya hocam yapma, istikrarlı bir kaç
Hayır gelmedi. Hayır efendim.
Bir şey söyleyeceğim sana.
sene başarısı var. Lucescu önemli. Fatih Terim bana göre daha iyi teknik hoca. Daha iyi bir teknik direktör.
Şimdi ben
Ben ne kadar
Ya bir dakika ya.
Ama uluslararası kariyer
hadim varsa.
Lucescu
olarak
Ama ya
bir dakika ya.
nasıl böyle bir
kariyer ya.
Bir dakika.
karar?
Lucescu hangi milli takımı çalıştırmış ya?
Hocam Lucescu'nun Shakhtar'daki
Shakhtar Donetsk'te UEFA şampiyonluğu var. Fatih Terim'in de Galatasaray'lı UEFA.
sen Shakhtar Donetsk'in ne kadar transferde para harcadığını biliyor musun senelerde? Her sene kaç para harcadığını biliyor musun?
Yani Lucescu adam değil mi diyorsun?
Hayır. Ya ne nasıl bir kelime böyle bir şey değil. <laughs> Yani bakın adam değil falan değil.
<laughs> Hocam Lucescu iyi teknik adam değil mi?
Lucescu bakın Lucescu ben Lucescu'yla bakın ben Lucescu'yla
Ya elindeki daha yapmayın hocam, 2002 Galatasaray şampiyonu büyük bir olaydır ya. Lucescu haksızlık ettik.
ben Beşiktaş'a gelmesinin en büyük sebebi benim. Serdar Bilgili'nin evinde oturuyorduk.
Hatta sen giydirdin gittirdin.
Ama seni hiç sevmezdi.
Hayır severdi hocam.
Olur mu ya Sinan?
Sonradan
<laughs>
Bak
kavga ettik.
Sonra.
ben senin yüzünden onunla kavga ettim. Sen dedim nasıl bir adamsın?
Hocam sonradan kavga ettik.
Bir dakika hocam anlat.
Benim evimde. Alt katta.
Sonradan kavga ettik hocam.
Bir de anlatayım.
Dur hocam, o Ahmet Çakar evinde olan dinleyelim.
Dedi ki
Yıl 2004'ün
seni sevmiyorum dedi. 2004'ün Mayıs ayı filan. Vurulmana çok üzüldüm ama seni sevmiyordum dedi.
Lucescu.
Niye sevmiyordun dedim. Cem Papilla'yı savunduğun için dedi. Cem Papilla nedir? Beşiktaş'ın o şampiyonluğu kaybedişin ikinci sezonun ilk maçı.
Biz de Lucescu'yu kızdırıyorduk biliyor musun İspanya'da?
Bir dakika abi.
Sergen falan hoca sen mi vurdurdun diyorduk biliyor musun?
Ha.
Şaka mı lan? Ciddi misin?
Ama bak Lucescu'nun dedikleri çok
Lucescu'ya söylüyorduk.
Ha dur.
manidir. Cem Papilla'ya sahip çıktı. Ben dedim ki bana göre doğru kartlar verdi. Doğru kırmızı kartlar verdi. Verdiği tüm kartlar aşağı yukarı doğru. Belki bir tanesi tartışılır. O mağlubiyeti hakeme bağlı. Hayır dedi. Bu sana katılmıyorum dedi. Cem Papilla bizi bilerek, isteyerek, kasten yaktı dedi. Hatta bir de sonra bir şey söyledi. Şekip Mosturoğlu ile okul arkadaşı bunlar hukuk fakültesi falan dedi. Sonra araştırdım öyle bir şey varmış ama yani ben de mesela Abdullah Öcalan'la okul arkadaşı olabilirim Mülkiye'de. Nitekim böyle bakanlarımız falan var.
Var.
Onu ona bağlayamazsın yani.
Ha.
Bir, iki dedi. Aziz Yıldırım'ı hiç sevmiyorum dedi.
Lucescu
Niye dedim? Sevmiyorum dedi. Üç dedi. Takım içinde Sinan'ı sevmiyorum dedi. Hop dedim, hop dedim, hop.
Aziz Yıldırım
Sinan bizim arkadaşımız.
Sinan Engin'e niye sevmiyorsun dedi.
Niye sevmiyorsun dedim. Bana hiç yardımcı olmadı dedi. Şimdi bak bu böyle bir adam. Arkadan konuşan bir adam.
Hocam yapma Lucescu'yu adam değil noktasına geldik yine.
Muhtemelen gittikten sonra başkalarının da arkasından konuşan bir adam.
Hocam bak bir.
Galatasaray'dan niye gitti hocam?
Bir dakika ya, bir dakika, o Galatasaray'dan olayı bir kepazeliktir.
Gönderdiler.
Bak ben kepazelik yapmayın hocam ya.
Ya sen baba bak bir şey diyeceğim. Lucescu ile ilgili anlatma baba.
Lucescu.
Teknik direktörlüğüne bir şey demeyelim. Boş ver şimdi. Burada olmayan bir adamı bana anlatma.
Adamlık.
Ben Lucescu'nun bana gelip Galatasaray'la ilgili neler anlattığını da biliyorum.
Evet.
Bana yakışmaz.
Anlat.
Bana yakışmaz. Hiç anlatmasın.
Bak. Eğer.
Tercüman Sinan'ı bir gün çağırırsınız veya maske takın bir tane anlatsın.
Şimdi bak.
Bakın başka bir şeyler. Bak burada Lucescu falan. Bana maske taksın. Tercüman Sinan'ı veya birini takalım. Bakın. Bunlar bakın ben sana Lucescu'yu Beşiktaş Hoca yapan benim.
Gizli tane, gizli tane.
Hepsi yaşıyor.
Ya.
Burada bak bir şey anlatıyorum sana.
Ha, tamam söyle.
Burada Burada Lucescu falan konu Lucescu değil. Ben Lucescu ile falan Seyfe, ben kısa. Lucescu'ya niye yardımcı olmamışım? Lucescu Adrian ile isterse ben istemezsem normaldir, kavga edersin.
Ben sana katılıyorum.
Ben Lucescu'yla nasıl kavga ettiğimizi anlatayım, münakaşa ettiğimizi. Beşiktaş Parma maçına biz gittik, Lucescu da oradan seyretmeye geldi. Ben de seyretmeye geldim. İsmail'ler, Fatih Doğan falan, Yıldırım Demirören falan tribündeyiz. Aa dedi, efsaneler buluştu dedi. Bir resim çektirelim dedi. Çekil. Ben dedim bunlara resim çektirmem dedim Lucescu'yla. Aynen kavga böyle başladı. Ben bunlara resim çektirmem dedim. Çünkü başka şeylerden dolayı böyle. Sonra Selçuk Manav gitti ona dedi ki ya Sinan Engin senin için böyle böyle orada söyledi falan dedi. Böyle dedi, dedi falan. Öyle münakaşa başladı. Sonra barıştık. İstanbul'a maça geldi. Lucescu'yla barıştık. Onlar önemli değil. Burada insanlar beraber çalıştığın bir adam bak. Hocaya bana farklı konuşuyor. Bana anlatmasın yaptığı övgüleri, kendisinin neler söylediğini bana.
Hoca bak.
Şimdi Lucescu'nun insanlığı ayrıdır, teknik direktörlüğü ayrı bir şey.
Bak. Bak ben bir şey diyeceğim. Bu dedikleriniz olabilir ama ben futbol dünyasında zaten arkadan konuşan, fırıldak olmayan adam çok az gördüm.
Biz Lucescu falan bizim konumuz değil. Biz boş. Bak şimdi bizim konumuz Lucescu değil.
Biz buraya...
Ben
Bak yeniden söylüyorum.
Değil tabii ya. Nereden çıktık Lucescu ya?
Evet.
abicim bırakın Lucescu'yu.
Bırakın Lucescu'yu ya.
Lucescu kazanıyor senede 5-10 milyon euro.
Ya işte 5-10 milyon.
Bakıyor dalgasına. Bize ne Lucescu'dan?
Tamam. Lucescu 5-10 milyon euro kazanıyor.
Bak abicim. Bak Rasim'ciğim.
Türk futbolunun haline bak.
Bizi boş ver. Bak Lucescu'yu ya boş versin Lucescu'yu falan.
Lucescu istifa etmek lazım.
Şimdi bir gün anlatacağım. Ben yazacağım bir kitap, anlatacağım herkese. Her şeyi anlatacağım. Herkes çıkacak.
Gizli tanık kim dedi?
Onunla Galatasaray'la ilgili bana neler anlattığını falan anlatacağım.
Tercüman Sinan.
Tercüman Sinan'da maskeyle çıkaracağım.
Peki Sinan Engin, size bir sorum var. Size bir soru sorayım.
Soru mu geldi? Söyle kardeşim.
Size bir soru sorayım. Bu benim kendi sorum.
Söyle.
Evet.
2010-2011 sezonu Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi ön eleme turunda Young Boys'la karşı karşıya geliyor.
Evet. Evet. Aynı şekilde eleniyor.
Yine aynen bu sene olduğu gibi transferleri
Evet.
Eğleniyor.
tam yapamıyor.
Aynı oluyor. Evet.
Ondan sonra PAOK'la karşılaşıyor Avrupa Ligi'nde ve PAOK'a eleniyor.
Eleniyor. Evet. Aynı bu seneki senaryo aynı.
O PAOK'a elendikten sonra kimler alıyor? Hatırlayın, Niang'la Yobo'yu alıyor.
Aynı.
Yani aynı durum hocam baktığımızda.
Aynı böyle. Şimdi bakın. Ben bu tip komplo teorileri, sevgili Antonio'nun, Ahmet Hocam değil, Antonio'nun.
Doğru, o zaman Ahmet Çakar teorisi biter. Antonio.
Şimdi bu tip komplo teorilerini herkes anlatıyor.
Boş.
Ama bizim kulüpte de bir şeyler kurdular, ettiler, gittik anlattık, anlattık.
Yeraltı dünyası Serdar Bilgili.
Ya bir şey söyleyeceğim sana. Bunlar boş işler. Şimdi Bursa, işte Rize. Ya şimdi bazı şeyleri anlatmak istemiyorum. Beşiktaş'ın oraya giden, Rize'ye giden, bir dakika sen.
O çok kötü bir olay ama. O çok kötü bir olay ama.
Rize'ye giden o futbolcu topluluğuna orada bir sormak lazım. O maçı kazansaydın ne olurdu diye. Şimdi uzağa gitme. Yani şimdi herkes ya Bursa sistemini haklı olabilir ama olaya bir bakmak lazım.
Peki orada Beşiktaş'a olan sitem haksız mı? Düşürdü herifler, herifler düştü ya.
Bir dakika, bir dakika. Beşiktaş Rize'yi kaç defa yenmiş Rize'de? Rize gelip İstanbul'da da Beşiktaş'ı yendi.
Bir de Ankaragücü'nün maçını da hatırlıyor musunuz?
Yani yenecek diye bir kaydı var? He?
Ankaragücü'nün o sezon yine Bursaspor'un düşme hattındaki rakibiyle maçı.
Aynen. Yani bakın ben mesela o zaman görevi de bırakmışım. Mesela bana Oradan yurt dışındayım, bir maç seyretmeye gittim. Bana mesela bir futbolcuyu aradım ben o gün. Nedir maç dedim.
2005 miydi o?
Evet nedir maç diye, nedir durumlar dedim. İyi ki yoktun Sinan abi burada dedi çocuk. Burası felaketti dedi.
Ha.
Başka bir şey söylemiyorum. Yani bazı şeylere iyi bakmak lazım. Ama şimdiki Türkiye'de hiçbir şey yok.
Bunlar bitti çok şükür.
Şimdi bu.
O da 3 Temmuz operasyonu sayesinde ama.
Onun için bakın o yok ondan evvel. Ondan evvel bitti bazı şeyler.
Onlar mafya şeyleri diyor.
Bakın bir şey anlatmak istiyorum.
Bütün mafyalar içeride.
Bu ülkede yok mafyayla alakalı değil. Başka bir şey. O zaman mafyayla alakalı değil abi. Orada başka bir şey vardı yani.
İllegal örgütler abi vardı ya. İsmini söylettirme bana.
Orada başka bir şey vardı. Şimdi burada Beşiktaş 2004'te hep söyleniyor. Rahmetli Hasan Doğan da söylendi. Ben dedim Beşiktaş operasyonu bilmiyorum da bana operasyon yapıldığını biliyorum dedim.
Doğru, sana yapıldı.
Ama bana yapıldı çünkü ben bırakmaya çalıştım.
Seni tasfiye et.
Olmadı, bıraktırılmadım, bilmem ne olmadı.
Doğru. Doğru.
Ha belki bir takım düşünceler oldu ama benim kulağıma gelen, benim bana söylediğim bir futbolcu. Ama ben Lucescu'ya dedim iyi bir santrfor alalım dedim. Hayır yeterliyiz, 9 puan öndeyiz, gideriz falan dedi. Bilmem ne dedi. Olmadı.
Diyorsun Beşiktaş kendi kendini yaktı diyorsun.
Aynen öyle.
Lucescu o zaman kendi başarısızlığını gölgeledi mi diyorsun? Yani böyle Çavuşesku Ligi
Ya fazla detayına girmek istemiyorum. Şimdi Lucescu'ya kalkıp da adam umurunda değil, kalkıp da ben ona iki kelime söyleyeceğim.
10 milyon euro alıyorum diyor.
Lucescu bakıyor ki ben bir şey söylemek istiyorum detayını. Bunu kamuoyu kendisi karar ama ben ne anlatsam anlatayım. Yine der ki ya Lucescu haklıdır. Çünkü biz Türk'üz. O yabancı her zaman yabancı kıymetlidir.
Hayır, ben hayır hiç atma. Ben katılmıyorum.
2004'ten bir çıkalım.
Beyler şu
Çünkü çok çok fazla
Ben kimse Türkiye'de.
Lucescu'dan bir terk edin kardeşim Lucescu'yu ya.
dağıttık. Bu konuya nereden gelmiştik? Bir kere Fatih Terim'e, evet Fatih Terim'le ilgili bir tartışmayı çok kısa alalım.
Haksızlık yaptık adamı. Fatih Terim'e de bak o konuda ben yorum yapamadım. Daldık. Ben tek bir şey söyleyeyim.
Sonrasında reklama gitmemiz lazım.
Bak tek bir şey söyleyeyim.
2 dakikamız var.
Fatih Terim olayı Ahmet Çakar yerinde tabiriyle bir Ergenekonvari olaydır. Galatasaray iyi gidiyor. İyi gidiyor. Ama burada bu iyi gidişte kim nasiplenecek? Tıpkı 2004'teki gibi bakın bugünlerde ben bir hafta yarından itibaren Takvim Gazetesi'nde 6 günlük bir seri yazı yazıyorum. Siyasi bir şey girmiyorum ama orada 3 Aralık 2003'teki generaller toplantısının tutanaklarını yayınladım. Zaten var bunlar da bir daha yayınladım. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu görsün diye. Diyorlar ki ekonomi çok iyi gidiyor, ekonomi bozmamız lazım. Ya Türkiye'nin generali bu. Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bizim paşamız dediğimiz bizi savunmakla bu memleketin vatanı savunmakla görevli adam. Niye? Ekonomi iyi gidiyor, Tayyip Erdoğan mı yararlanır? Bunu düşünenler nasıl bunun cezasını bugün ödüyorlarsa Galatasaray'da Galatasaray çok iyi gidiyor. Ne olacak? Fatih Terim istifade eder. Tayyip Erdoğan gibi. Kade karakterleri de benziyor. Yani dominatör bir adam. İster istemez o patron o. Kim olursa olsun kardeşim. Başarı gelsin. İster bu Fatih Terim modeliyle gelir. Lucescu modeliyle gelir. Bak Lucescu ile Fatih Terim karakterleri zıt.
Ya Lucescu'nun modeli falan filan boş ver.
Ya bırak tamam siz
Bir gün sana anlatırım ben modelleri, boş ver sen.
orada Sinan Engin'in de başarısı çoktur.
Sen bak.
Sinan Engin'in de başarısı çoktur.
Sen bak başarı. Ben yaşadığım şeyler var.
Geçelim abi tamam ya.
Bak abicim.
Ya konuyu bırak bir dakika, ben Fatih Terim'deyim.
Anlatırım ben sana bir gün.
Tamam ben senin pas yap pas yap dediğini de görüyordum. Yani Sinan Engin'in orada şey çok büyük. Onu ayrıca konuşuruz ama Fatih Terim işine bak Galatasaray bak bu çok önemli. Beni iyi dinlesin bütün Galatasaraylılar.
Fatih Terim tökezlesin. Bir zamanlar bir Samsun Antep Antalya olayı vardı. Saf ligi götürmüş. Onun gibi birkaç olay olsun da inletelim ortalığı diye bekleyenler haindir.
Ha, şu da olabilir. Şimdi aklıma geldi.
Ergenekon'dan farksızdır.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi hocam?
Bir daha çok aklıma. Sinan çok önemli bir şey diyeceğim Fatih Terim'le ilgili. Belki de bu Ünal Aysal'ın, bu bana ait bir komplo teorisi olabilir. Çok enteresan bir projesidir. Bazı liderler tavşana kaç, tazıya tut.
Muhtemelen.
Bazen tazıya kaç, tavşana tut derler.
Ben de sana bir şey söyleyeyim hocam.
Dengeyi farklı adamlarla birbirine kırdırarak sürekli ipleri kendinde tutmak isteme
Benim bravo.
Ama
de bir politika olabilir.
O vardır. Ama ben bak
o da yanlış.
Olabilir.
benim her camiada arkadaşım var.
Olabilir.
Ultra Aslan benim kardeşim. Başı Oğuz.
Tabii benim de hepsi yakın dostum.
Bu kardeşimle ben konuşuyorum. Bunlar futboldan da iyi anlıyorlar. Çok iyi tanıyorlar.
Fatih Terim'in de arkasında duruyorlar.
Fatih Terim'in Galatasaray için ne kadar önemli olduğunu Ultra Aslan biliyor. Ultra Aslan Fatih Terim'in arkasında olduğu sürece Galatasaray'da her şey vızıltı.
Bak Sinan Engin. Doğru, Ultra Aslan için ben de Oğuz'u zaten severim. Konuşuyoruz. Suat Ateşdağlı'yı da hepsi severim. Ama bugün Galatasaray'da liselilerin hakimiyeti, Galatasaray establishment'ın o statükonun hakimiyeti çok ciddi. Hiç kimse bunu küçümsemesin. Fatih Terim'in de sinirini bozuyorlar. Sinirinin bozulduğunu ben görüyorum. Fatih Terim'in sinir uçlarıyla oynuyorlar. Eğer bir başarısızlık olursa, bakın Faruk Süren'i 2000 yılında devirdiler. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin, sevin sevmeyin, ben çok severim, çok değerli bir adamdır Faruk Süren. Reel olarak en başarılı başkanı Faruk Süren'dir.
Nasıl? Futbol tarihinin en başarılı başkanı ya.
Tabii en başarılı başkanı Faruk Süren, aynen, aynı kanaatteyim.
Abi tabelaya bakacaksın. Tabelaya bakacaksın.
Helal olsun.
4 tane şampiyonluk, UEFA şampiyonluğu bitti.
Artı ve ayrıldı. Ve kovuldu.
Bak Faruk Süren.
Ve reklam vakti.
Ya böyle şey olur mu ya?
Ve reklam vakti.
Faruk Süren
Türk futbol tarihinin en başarılı başkanını devirdiler.
en başarılı başkan.
Devirmekle övülen bir spor müdürünü ben kendi masamda gördüm. <laughs> Ben operasyonla devirdim dedi. Ben iyi halt ettin, Allah belanı versin dedim.
Yavaş be oğlum yavaş.
Peki ya.
Hoca bu yapıldı ya. Neyse hadi kapatın abi.
Peki Rasim. Sevgili seyirciler, yine bir reklam aramız var ve bu reklam arasının ardından yine Beyaz Futbol tüm hızıyla devam edecek.
Türk futbolunda kaosun sorumluları kimler? Altay Başkanı Ömer Hızlıok'tan şok suçlamalar.
Orada bu konuşuldu. Sonra tepki gelince bizden hemen toparlandı olay.
İzmir'in köklü kulübü Futbol Federasyonu'nu neden şikayet ediyor?
Yurt dışında arayacağız haklarımızı.
Az sonra.